Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni mobil oyunun detaylı incelemesini yapacağız. Erken erişimde olan bu oyunu nasıl indirebileceğinizle ilgili bilgiler vereceğim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğendiyseniz başlıyoruz. Dragon Ball evreninde şimdiye kadarki en heyecan verici takım savaşına hazır mısınız? Efsane karakterler, nefes kesen dövüşler ve arkadaşlarınızla birlikte savaşabileceğiniz yepyeni bir macera başlıyor. Dragon Ball'un takım odaklı oyunu ile tanışın. Bölüm 1 ila 4'e 4 takım odaklı savaşlar. Artık Dragon Ball evreninde yalnız değilsiniz. En sevdiğiniz karakterlerin gücünü savaş alanına taşıyın ve 4'e 4 savaşlarda rakip takımla çarpışın. Sadece düşmanları alt etmek yetmez. Haritanın hedeflerine hükmetmeli, takım ruhuyla ilerlemelisiniz. Gücünüz savaş boyunca artar, özel becerilerin kilidini açarak oyunun kaderini değiştirebilirsiniz. Goku, Vegeta, Frieza ve diğer karakterlerin savaş esnasındaki sahneleri gösterilir. Bölüm 2 rollere sahip kahramanlar. Her kahramanın bir görevi var. Takımınız için en uygun stratejiyi belirleyin ve 3 temel rolden birini seçin. Hasar, saf güçle düşmanı yok edin. Süper agresif bir oyun tarzı. Tank, savaş alanının duvarı olun. Darbeleri üzerinize çekin, takımınızı koruyun. Teknik, destek olun, müttefiklerinizi güçlendirin, düşman planlarını altüst edin. Takım çalışması kazandırır. Bölüm 3 kapsamlı özelleştirme. Kendinize özgü bir tarz yaratın. Karakter görünümleri, havalı giriş animasyonları ve eşsiz bitiriş efektleri ile favori savaşçınızı kişiselleştirin. Tarzınızı gösterin, Dragon Ball sevgisini yansıtın. Farklı kostüm ve animasyon varyasyonları gösterilir. Bölüm 4 Platformlar arası oynanış. İster PC, ister konsol, ister mobil. Nerede olursanız olun arkadaşlarınızla birlikte savaşın. Platformlar arası oyun desteği sayesinde herkesle bağlantı kurabilir, ilerlemenizi cihazlar arasında sorunsuz taşıyabilirsiniz. Dünyanın dört bir yanından gelen savaşçılarla eşleşmeye hazır olun. Bu erken erişimdeki oyun için indirme linklerini video yorum kısmına bırakıyorum. Dragon Ball takım savaşlarının yeni çağında yerinizi alın. A testine katılın, gücünüzü gösterin, evreni sarsın. Savaş başlıyor. Siz hangi rolü seçeceksiniz?